ArcGIS 2010'da buffer uygulaması için ilk olarak yukarıdaki ADD datadan harita açacağız. Bunun için uygulama 14'ü kullanacağız. ArcMap eğitim klasörünün içerisindeki. Buradaki ADD data'ya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra Connect to Folder'dan ArcGIS eğitim klasörünü bulup tamam diyoruz. Üstteki kısımdan, yani Look In penceresinden ArcGIS eğitim yazan kısmı tıklıyoruz. Buradan uygulama 14'e çift tıkladıktan sonra model 1 klasörünün içine giriyoruz ve buradaki hastaneler ve binaları ikisini de alıyoruz. ADD dedikten sonra gördüğümüz gibi karşımıza haritamız açılıyor. Bunun üzerinde tam görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Şuradaki olduğu gibi noktalar bulunmakta. Bunun için hani görünmesi için gelip buradaki noktaya tıklayarak noktaları hastane işareti olarak gösterelim. Yani mesela bu. Okey dedik. Şimdi daha net bir şekilde gözüküyor gördüğünüz gibi. Bu, bu, bu ve bunlar işte. Şimdi buffer uygulaması demek bu hastanelerin etrafına çemberler çizmek, yani daireler çizmek anlamına gelir. Bu da etrafında işte yapılamayacak yapıları için faydalıdır. Hani bunun işte bu hastane çevresinde 200 metre çapında herhangi bir eğlence alanı bulunmayacak şartına uyması mesela. Bunun için Arc Toolbox Window'u kullanacağız. Arc Toolbox Window'a tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra yukarıda gördüğümüz Analyze Tools kısmı var. Buraya giriyoruz. Buradan Proximity'ye giriyoruz. Burada gördüğümüz gibi buffer var. Buffer'a çift tıklıyoruz. Ve karşımıza penceremiz geldi. Şimdi burada Input Features'tan yine hastaneler ismini seçeceğiz. Çünkü biz burada binalar ve hastaneler var. Buffer da IDW'de olduğu gibi point üzerine yapılır. Burada binalar, gördüğümüz gibi binalar hep kare ya da dikdörtgenle yapılmış. Fakat hastaneler noktayla, yani point dosyası üzerinde. Biz buffer'ı sadece point dosyası üzerinde uyguluyoruz ve gelip buradan hastaneleri seçiyoruz. Seçtikten sonra buraya bizim ismini yazıyor. Onun ardından distance value or field linear unit diyor. Linear unit penceresine yarıçapını yazıyoruz. Örneğin 100 ya da biraz daha büyütelim, 200 olsun. Burada türü santimetre, decimal digits, Desimetre, feet, inç, kilometre, metre, mil tarzında birçok seçenek var. Biz 200 metre diyelim. Onlardan herhangi bir aşağıda gördüğümüz kısımlarda herhangi bir değişiklik yapmadan OK'ye bastıktan sonra altta buffer yazdı ve buffer uygulandı. Gördüğümüz gibi haritamız üzerinde de, bunu kapatalım. Haritamız üzerinde de dairelerimizi koydu. Buradan gelip de rengini değiştirebiliriz. Buna basıyoruz. Bastıktan sonra green, ya hollow diyor. Yellow, olive, mesela lake diyeyim ben. OK dedikten sonra gördüğünüz gibi hepsi mavi oldu. Bunun transparanlığını yani şeffaflığını değiştirebiliriz. Gelip isim, yani bu hastaneler buffer isminin üzerine çift tıklıyoruz. Burada symbology, field, labels tarzı birçok seçenek var. Ama biz buraya gelip display seçeneğinin içerisinde transparent yazan kısma örneğin 20 yazalım. Uygula dedikten sonra gördüğümüz gibi alttaki binalar şimdi gözükmeye başladı. Tamam diyoruz ve buffer uygulamasını da bu şekilde tamamlıyoruz.